Kıymetli siyasi partilerimizin il başkan yardımcıları ve ilçe başkanları, yönetimleri, kadın kolları, gençlik kolları başkanları ve yönetimleri, saygıdeğer belediye başkan adaylarımız, muhtarlarımız, muhtar adaylarımız, kıymetli konfederasyon, federasyon ve dernek başkanlarımız, sevgili AYDEF yönetimi, İstanbul'un çeşitli ilçelerinden gecemize teşrif eden kıymetli halkımız, değerli komşularım, AYDEF ailesinin bir parçası olan Doğu ve Güneydoğu derneklerimizin hazırladığı kültür gecemize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ferhat'ın Serçava Serseler Ağabey. Öncelikle sözlerime başlarken tam bir yıl önce altı Şubat iki bin yirmi üçte meydana gelen depremlerde yitirdiğimiz yüz bine yakın canımızı rahmetle anıyorum. Allah bir daha bu ülkeye böyle acılar yaşatmasın. Depremin olduğu günün hemen ertesinde derneklerimizin canla, başla ve gözyaşlarıyla topladığı yardımları deprem bölgesine bizzat ulaştıran kıymetli başkanlarıma, yol arkadaşlarıma teşekkürü bir borç bilirim. O zor zamanları anarken bugün vicdanlarımız bir nebze olsun rahat ise hep sizler sayesinde. İyi ki sizlerle tanışıp birlikte güzel işler yapmışız. İyi ki sizi tanımışım, iyi ki varsınız. iki bin yirmi üç depreminde gördük ki önemli olan para, malzeme, araç gereç ya da insan gücünüz değil. Önemli olan sahip olduğunuz gücü kontrol edebilme, yani koordinasyon yeteneğiniz. Değerlerin, sevgi ve saygının, liyakatın, adaletin, merhametin, kısaca iyi insan olmanın artık anlamını yitirdiği bir çağdayız. Hiç kuşkusuz hepimiz daha iyi bir yaşam istiyoruz. Bu iyi yaşamı da ancak hep birlikte mücadele ederek inşa edebiliriz. İşte AYDEF, insanlarımız arasında bu koordinasyonu oluşturmak, bir köprü kurmak umuduyla iki bin on dokuz yılında Pendik'te sadece iki kişinin konuştuğu bir fikirdi. Mevlana'nın sen yürümeye başlayınca yol kendiliğinden görünür şiarıyla e, bu söze nail olabilir miyiz diye yola çıkınca Anadolu yakasında yaklaşık on dört ilçede örgütlenmiş, onları, yüzleri ve hatta binleri bir araya getiren büyük bir aileye dönüştük. Bugün beş yılı geride bırakan bu serüvende yalnızca insana değil, çevreye, hayvana, doğaya, canlı cansız bu kenti oluşturan tüm detaylara saygılı olduk. Köpekleri beslerken karınca yuvasına basmamaya özen gösterdik. Kentimizde yaşayan tüm vatandaşlar kentin sunduğu kaynak ve hizmetlerden eşdeğer olarak yararlanabilsinler diye sosyal adaleti savunduk.
Bizi birleştiren şeyler ayıranlardan fazladır dedik. Çatışmak ve ayrışmak yerine kentimizde yer alan tüm inanç gruplarıyla, tüm siyasi yapılarla, tüm bürokratik kurumlarla uyum içerisinde kentimize katma değer yaratmanın çabasında olduk. Doğu ve Güneydoğu'nun sorunlarını dile getirirken Karadenizli, Egeli, İç Anadolu ya da Trakyalı hemşehrilerimizi de unutmadık. Belli imkanlardan mahrum olan tüm çocuklar bizimdir dedik. Memleket fark etmeksizin tüm ihtiyaç sahipleri bizimdir dedik. Nerede bir yardıma muhtaç, hastası olan, derdi olan varsa yanında olmaya çalıştık. Nihayetinde her ne kadar adımız Van, Ağrı, Bitlis, Bingöl, Siirt, Erzurum, Elazığ, Muş, Mardin, Iğdır, Kars ve Ardahan olsa da soyadımız Türkiye dedik. Kıymetli misafirler, sivil toplum örgütlerine bugüne kadar bilerek ya da bilmeyerek hep görmezden gelindi ve yok sayıldı. Bir insan nasıl ki yok sayıldığı zaman öfkelenir, toplum da böyledir. Toplumun duygusunu yok sayarsanız, zekasını yok sayarsanız, sorumluluğunu yok sayarsanız, dünyaya anlam verme tarzını yok sayarsanız içine kapanır, olumlu katkı sunamaz. Bu nedenle kitlesel, demokratik ve katılımcı olmayan hiçbir sivil toplum hareketi ne vatandaşa, ne halka, ne de ülkeye katkı sağlayamaz. Bizler sivil topluma yeni bir yön vermek istiyoruz. AYDEF olarak uzlaşıya dayalı, katılıma açık, hukukun üstünlüğünü kabul eden bir yönetim anlayışı ile yerelimize katkı sunmak istiyoruz. Karar alma süreçlerinin tüm aşamalarında sivil toplumun ve halkın etkin bir biçimde sürece dahil edilmesini istiyoruz. Bürokrasi, yerel yönetim ve özel sektör ile eş zamanlı çözümler üretmek istiyoruz. Bu çözümler sadece Vanlı, Mardinli, Bitlisli, Ağrılı için değil, bu kentte yaşayan her yöreden vatandaş için hayati önem taşımaktadır. İster adına kent konseyi deyin, ister mahalle meclisi, ister kent platformu deyin, fark etmez. O ilçede yaşayan her unsuru bu sürece katmak seçilmişlerin ve kent yöneticilerinin görevidir. Böyle bir çaba kentte demokrasinin gelişimine de olumlu katkılar sunacaktır. Temennimiz odur ki bundan sonraki yıllarda ülke televizyonlarında toplumsal sorunlara, depreme, uyuşturucuya, ahlaki çöküşe karşı çözüm yollarını arayan programlar izleriz. Gazetelerde yaşam standartlarımızı arttırmanın, çocuklarımıza daha iyi bir gelecek bırakmanın en önemli şeyi olduğunu yazan haberler okuruz. Temennimiz odur ki birbirimizi farklılıklarımıza rağmen sevebilen, barışmış bir toplum oluruz.
Sözlerimi Mevlana'nın bir şiiriyle bitirmek isterim. Yüzde ısrar etme, doksan da olur. İnsan dediğinde noksan da olur. Bir ben varım deme, yoksan da olur. Dosta kusur arayan dosttan da olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyor. Yol arkadaşlarıma, aileme ve hayır dualarını her daim üzerinde hissettiğim anne ve babama saygılar sunuyorum. Ellerinden öpüyorum. Eve hamiyan rûmet dikim, silav dikim, xatirê we.
Ercan Başkanım sizi böyle alayım. Ercan Başkanım sizi böyle yanıma alayım. Yanıma alayım. Sevgili Başkan, bundan üç dört sene önce böyle bir atmosferi hayal ediyor muydum bilmiyorum ama ellerinize, emeklerinize sağlık. Sevgili Başkan'a, e, AYDEF Genel Başkanı, sevgili Nihat Başkanım, yeni başkanımız bir plaket takdiminde bulunacak. Başkanım sizi plaket takdimi için sahneye davet ediyorum. Plaketi alabilir miyiz arkadaşlar? Ercan Bey'in plaketini alalım.
Evet, buradayız. Buradayız başkan.
Ellerinize, emeklerinize sağlık. Başarılarınızın devamını diliyorum. Şimdi biraz önce dedim ya, yenilikleri başlatmak zor ama sevgili Nihat Başkan'ın işi daha